İstanbul'dan Köye Göç kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize günaydın. Bugün sebze yatağımızı yapacağız. Gördüğünüz gibi fidelerimizi aldık. Şimdi size fideleri tanıtayım. Neler almışız, neler ekeceğiz.
Günaydın arkadaşlar.
Evet. Şimdi elimde maydanozumuz var. Maydanoz ekeceğiz. Kıvırcık. <clears throat> Bunlar biber. Biri tatlı biber, tatlı sivri biber. Biri de normal çarliston biber. Domatesimiz var. Domates aldık.
Normal domates onlar.
Evet, normal. Evet, bunlar salatalık.
Salatalık.
Şöyle koyalım, ezilmesinler. Bunlar marul. Bunlar da patlıcan. Şimdi bunları sebze yatağımıza ekeceğiz. Şu tarafı ekeceğiz. Evimizin ön tarafını ekeceğiz. Tuğlalardan şey yapacağız.
Şu alana sebze yatağı yapıyoruz.
Evet.
Elimizde olan malzemelerle yapıyoruz sebze yatağını.
Evet.
Yani tuğla vardı elimizde evimizin arkasında. O tuğlalarla
Şöyle etrafını
sebze yatağı yapacağız. Etrafını açtık.
sonra içine hepsini ekeceğiz. Hadi şimdi ekmeye gidelim. Sebze yatağımızın yapımına başladık. Şimdi hadi hep beraber yapıma geçelim. Bugün hava çok güzel. Bayağı enerji doluyuz bugün. İnşallah bitireceğiz bugün.
Valla dolacak için oynamayacak buralar ya.
Evet.
Şu an için böyle. Buraları hep dolduracağız toprakla.
Buralar şu an boş kalıyor ama yanındaki topraklarla dolduracağız biz orayı.
Dolduracağımız için hiç oynamayacak bunlar.
Evet.
Yani şunlar şu an oynayıp duruyor.
İçlerini şu topraklardan doldursana önlerine. Sağa sola yatıyor. Yatmaması lazım. Şu an için özellikle arkaları lazım. Çünkü içine toprak koyacağımız için zaten ön iç kısmı sabit duracak.
Evet.
Toprak dolduracağız içine.
Evet arkadaşlar tekrar merhaba. Biz dikime başladık şu an. Gökçen yerlerini açıyor. Tek tek çıkarıp dikeceğiz. Sonra can suyunu vereceğiz. Ben dikeyim mi böyle?
Cansu kim?
Ne kadar eski bir tarif. Böyle dikip koyacağız herhalde değil mi böyle?
Aha, evet. Evet, altlarını biraz böyle bastırarak doldur altlarını.
Ha, tamam.
Dik dursun.
Anladım. Şunu koyalım. Ay. Şu şekilde. Heh.
Çok keyifli bir iş. Değil mi?
Sıcak.
Ay.
Sinek var.
Evet, çok sinek var.
Gübre var ya toprakta.
Evet. Gübre olduğu için sinekler coştu.
Toprakta gübre olduğu için.
Hmm.
Sinek var ya şey gibi ya.
Rahatsız ediyor.
Yapışıyor suratına.
Evet.
Etraflarını güzelce doldurdu. Domates kaldı.
Hı hı. Buraya ekeceğim ben.
Koyduğun yerlere. Tam üstlerine koyuyorum ben.
Hı hı.
Ben deliyorum, üstlerine koyuyorum. Böyle doldur etrafını. Biraz tümsek olabilir. Heh. Tümsek olabilir ki toprağı iyi tutunsun diye.
Suyumuzu yaptık. Şimdi can suyumuzu vereceğiz. Gördüğünüz gibi hazır. Veriyorum ben. Şöyle şöyle yapayım mı? Hı?
Altlarına doğru ver.
Bu şekilde.
Heh.
Çok güzel gözüküyor yalnız. Değil mi?
Evet.
Evet, can suyumuzu verelim. Güzel güzel büyüsünler bakalım.
Diplerine doğru ver, diplerine. Diplerine ihtiyacı var şu an.
Şu an bayağı güneş var.
En son bir üstten bir daha bir şey yaparsın.
Üstünden geçeriz aynen.
Şöyle bir üstten bir toprağı yine ıslatırsın ama sen. Ama şu an şey dibine ver.
Biliyorum.
Şu an burada öyle bir sıcak var ki sanki Haziran Temmuz ayındayız. Yani o derece sıcak var şu an. Bizi bayağı zorladı bugün çalışırken. Ama olsun. Güzel şeyler bunlar. Biraz sulayalım. Evet, diplerini iyice.
Diplerine suyu verdik arkadaşlar, can suyunu. Bir de dedik ki şöyle üstten bir toprağı ıslatalım. Toprak biraz kurudu çünkü. Islak da aslında toprak ama biz buraya getirene kadar el arabasıyla taşıdık. El arabasıyla getirdik. Biraz güneş altı olduğu için kurudu. Yani bunun üstüne ben 4 tane kazık çakacağım köşelerine. Üstüne bir naylon kestirip bunu naylon koyacağız. Yoksa burada güneş çok var şu an. Güneşten etkilenebilirler.
Burada da soğanlarımız var.
O uçta da soğanlarımız var. Arpacık soğan ektik. Yeşil soğan için. O yeşil soğanları biraz daha sulasana aşkım.
Nerede mi?
Ha, yeşil soğanları biraz daha sula.
Evet, onların bayağı sulu. Ya yorulduk ama değdi. Çok güzel oldu.
Güzel oldu vallahi. Kiremitten sebze yatağı dedikleri işte bu. İşte kiremitten sebze yatağı.
Evet.
Kimi olur diyor, kimi olmaz diyor. Niye olmasın canım? Bak mis gibi oldu yani. Evet. Hadi bugün kapanış sende o zaman.
Evet. <laughs> Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Gördüğünüz gibi hazır. Bakalım sabırla büyümelerini bekleyeceğiz. Bu şekilde yani. Bizi izlediğiniz için tekrar teşekkür ederiz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, görüşmek üzere.